Eğer eline bir defter geçseydi ve bu deftere yazılan her isim gerçekten bir ölüme dönüşseydi, sen ne yapardın? Suçları yok eden bir kahraman mı olurdun? Yoksa kendi adaletini yazan bir tanrı mı? Ya da belki de en nihayetinde yalnızca karanlıkta kaybolmuş bir canavara dönüşürdün. İnsanlık tarihinin en kadim sorularından birisi şudur. Güç kime verilmeli? Ve eğer o güç herkesten üstünse onu taşıyan hala insan mıdır? iki bin üç yılında Japonya'da sessizce yayılan bir manga. İşte bu soruların cevabını aramaya koyuldu. İki dahinin satranç tahtasına benzeyen dünyasında zincirler çarpıştı. Ölümle yazılmış bir defter, bir tanrıcılık heveslisi ve adaletin anlamını sorgulayan bir gölge. Bu hikaye Death Note'un ta kendisi. Tsugumi Oba tarafından kaleme alınan bu hikaye Takashi Obata'nın siyah mürekkebiyle bir hayat buldu. Ve ortaya çıkan sadece bir manga değildi. Bir çağın etik pusulasını şaşırtan bir felsefi metin ortaya çıktı aslında. Death Note sadece bir defter değil, bir sınavdı. Bu sınavda kimileri suçları cezalandırmanın kutsallığına sarıldı, kimileri ise insanın elinden çıkan adaletin ne kadar korkunç olabileceğini gördü. Light Yagami'yi kahraman olarak da gördü bazıları, kimileri ise onu trajik bir titan olarak gördü. Bazıları ise Ryuk gibi sadece izlemeyi tercih etti. Çünkü kaosun dansı her zaman izlemeye değerdir. Bu video sadece bir özet değil aslında. Bu Death Note'un içindeki tüm anlam katmanlarını birlikte arayabileceğimiz bir yolculuk aslında. Çizgilerin arasında gizlenmiş sembolleri, kelimelerin ardındaki felsefeyi, karakterlerin maskelerinin altındaki ruhlarını birlikte çözeceğiz. Adalet mi galip gelir, yoksa en sonunda herkes sadece kendi karanlığında mı kaybolur? Bunları öğrenmenin tek bir yolu var. Hadi o halde soruların cevaplarına dalış yapalım. Bölüm bir. Yaratılış süreci ve gotik estetik. Her büyük hikayenin ardında onu doğuran iki temel güç vardır. Biri fikir, biri ise çizgi. Death Note'un dünyası bir yazarın hayal gücünden ve bir çizerin karanlığa duyduğu aşktan doğdu aslında. iki bin üç yılında Shueisha efsanevi Weekly Shonen Jump dergisinde yayınlanmaya başladığında kimse böylesine derin ve karanlık bir anlatının bu denli popüler olacağını tahmin etmiyordu tabii ki de. Death Note'un yazarı Tsugumi Oba'nın hala gerçek kimliği tam olarak bilinmeyen, anonim kalmayı tercih eden bir yaratıcıdır. Onun kalemiyle çizilen hikaye yalnızca bir suçlular listesi değildir. O satır aralarında şu soruyu gizlemiştir aslında bizlere. Eğer bir insan Tanrı'nın yerini almaya kalkarsa ne zaman düşmeye başlar? Tsugumi Oba'nın anlatımı ahlaki sınırları, gri bölgeleri ve içsel çatışmaları kurcalar ve o karakterlerine yalnızca eylemler değil, ikilemler armağan eder. Ancak bu felsefi ağırlık göz kamaştırılan bir görselle buluşmasaydı Death Note hiçbir zaman Death Note olmayacaktı. İşte bu noktada devreye giren ise Takashi Obata. Obata çizgilerini kalemle değil, karanlıkla yontar. Onun çizgilerinde ışık bile gölgeye hizmet eder. Sayfa boşluğu bile bir anlatım aracıdır aslında. Sessizliği çizer, boşluğu konuşturur. Karakterlerin gözleri Duygudan daha çok korkular ve sınırlarla doludur. Ryuk'un gülüşü çocukça değil, insanın ölümün karşısında çaresizliğin bir maskesidir aslında. Obata, gotik estetiği Japon manga kültürüyle harmanlayarak Death Note'a benzersiz bir ruh kazandırdı aslında. Her panel bir tablo gibidir. Işık ve karanlığın kavgasını anlatır. Kimi zaman Light'ın gözlerinde tanrısal bir parıltı, kimi zaman ise L'in duruşunda evrensel bir yalnızlık görülür. Death Note'un estetiği yalnızca görsel değil, anlamlıdır. Defterin üzerine işlenmiş harfler, Shinigami'lerin grotesk stillerine kadar her şey bilinçli olarak korkunun, merakın ve etik çöküşün bir sembolüne dönüşür. Karanlık burada sadece görsel bir tercih değil, anlatımın kendisidir aslında. Çünkü bu dünya siyahın en derin tonlarında var olur. Death Note'un yaratılışı sadece bir manganın üretim süreci değildir. Bu bir fikir ile bir çizerin karanlıkta tokalaştığı andır aslında. Bir yazarın zihninden çıkan kelimelerle bir çizerin siyaha bulanmış hayallerinin birleşimi ve ortaya ebedi derinliği olan bir popüler kültür anlatımı dikilmiştir. Bölüm iki. Ölüm Defteri. Shinigami'nin armağanı mı yoksa laneti mi? Her şey bir defterle başladı. Sıradan bir lise öğrencisinin ayaklarının dibine düşen siyah kapaklı bir defter. Üzerinde yalnızca iki kelime yazılıydı. Death Note. Bu deftere yazılan isim yazıldığı anda ölür. Bu kadar basit ve bu kadar da karanlık. Defteri dünyaya getiren kişi bir insan değil, bir tanrıydı. Ama kutsal bir varlık değil, bir shinigami. Japon kültüründe ölüm tanrısı olarak bilinen Ryuk, insanları hükmetmeye değil, onları izlemeye gelir. Çünkü Shinigami'ler sıkılır ve sıkılan tanrılar dünyayı karıştırmak için yalnızca bir deftere ihtiyaç duyar. Ryuk için bu bir oyun, bir deney, bir eğlence. Ama Light için bu defter kaderi yeniden yazmaya hakkıdır. Adaleti kendi elleriyle dağıtma imkanı. Ancak bir soru hiçbir zaman değişmez. Bu güce sahip olan biri hala insan kalabilir mi? Death Note yalnızca bir defter değil. Bunu söylemiştim size. Kendi içinde onlarca kural barındırır. İsmi yazdıktan sonra ölüm kırk saniye içinde gerçekleşir. Sebep yazılmazsa kişi kalp kriziyle ölür. Yüzünü bilmeden yalnızca ismini yazmak işe yaramaz. Eğer bir göz anlaşması yapılırsa Death Note'u kullanan kişinin ömrünün yarısı verilerek insanların isimlerini görme yeteneği kazanırsın. Bu kurallar Ryuk'un dünyasında mantıklı olabilir. Ama insan dünyasında her biri ahlaki bir sınav haline gelir. Birini öldürmek için ne kadar tanıman gerekir onu? Ve bu tanıma seni gerçekten adaletin taşıyıcısı mı yapar yoksa cellatın ta kendisi mi? Death Note'un en çarpıcı yanı ise izleyicinin deftere karşı duyduğu çelişkili histir. Bir yandan suçlar cezasız kalmamalı, diğer yandan ise bu kararı kim veriyor diye sorgularsın. Bu defter ahlaki turnusol kağıdıdır. Kimsenin kalbi tamamen beyaz kalamaz. Deftere bakan herkes kendi karanlığında da yüzleşmek zorundadır. Ve belki de bu yüzden Ryuk hiçbir zaman taraf tutmaz. O yalnızca gözlemler, izler ve sonunda şunu söyler.
İnsanlar gerçekten ilginç yaratıklar.
Bölüm üç. Işıkla Gölgenin Dansı. Death Note hikayesinin detaylı anlatımı. Dünyanın her köşesinde suç, karanlık sokaklara sinmiştir. Adalet sistemleri çöküyor, Adli cezalar yerine boş yargılamalar bırakıyor. İşte o anda gökten bir defter düştü. Bir çocuğun kaderi tüm dünyanın gidişatını değiştirecekti. Light Yagami, örnek bir öğrenci, toplumun göz bebeği. Ama onun içindeki boşluk yalnızca yüksek notlarla değil, mutlak adalet arzusuyla dolu. Ve bir gün gökten düşen bir defterle karşılaştı. Başta şaka sandı. Kurallar çocukça, hatta saçmaydı. Ama ilk ismi yazdığında dünya bir saniyeliğine durdu. Artık o yalnızca bir öğrenci değil, ölümün elçisiydi. O andan itibaren suçlular bir bir ölmeye başladı. Dünya Kira ismini fısıldamaya başlamıştı bile. Bir kurtarıcı mıydı yoksa o da bir katil mi? Light yalnızca adalet dağıtmıyordu. Kendisini tanrı olarak ilan ediyordu. Karanlık tabii ki de büyüyordu ve bu büyüyen gölgeye bir zeka karşılık verdi. L, dünyanın en büyük dedektifi, gizli, çocuksu, sıra dışı. Ama zeka bambaşka bir evrenin ürünüydü resmen. L, Kira'yı yakalamak için sahneye çıktı ve ilk hamlesini canlı yayında yaptı. Kira'ya meydan okudu ve Light tabii ki de tuzağa düştü. O anda L şunu anladı. Katil Japonya'da ve büyük ihtimalle de bir öğrenci. Zihin savaşı başlamıştı ama bu satranç tahtasında hamleler hayatlarla ölçülüyordu. Sahneye yeni bir karakter girmişti. Misa Amane. Karanlık bir güzellik. Ryuk'un karşısında Rem adlı başka bir Shinigami ile birlikte gelir. Misa Kira'ya aşık olur ve onun uğruna her şeyini feda eder. Göz anlaşmasını yapar. Ömrünün yarısını verir. Çünkü onun için aşk da adalet de Light'tır. Ancak bu ikinci Kira planları karıştırır. L Misa'ya yaklaşır. Light kimliğini gizlemek için defteri bırakır. Hafızasını kaybeder. Sonra tekrardan geri alır. Bu noktada Light artık sadece tanrı değil, satrancı yeniden kuran bir oyuncudur. L her şeye rağmen Light'a güvenir ama aynı zamanda ondan şüphe de duyar. İkisi yan yana göz göze ama zihinleri hala savaşta. Ve sonra Light, Rem'in bir hamleyle kendi planının parçası haline getirir. L ölür. Tanrı'nın önündeki son engel kalkmıştır. Light kazanmıştır. Ama bu zafer, zafer midir yoksa yalnızca bir başlangıç mı? Yıllar geçer. L'in yerini alan iki varis. Near ve Mello. Biri soğuk bir strateji ustası, diğeri ise öfke dolu bir anarşist. Light artık N P A'de çalışmaktadır. Yani kendi cinayetlerini soruşturan bir kahraman. Ancak Near sessiz hamleleri yavaş yavaş Light'ı köşeye sıkıştırır. Yıllarca kurduğu ilahi imparatorluk kendi kibriyle çatlamaya başlar. Ve sonunda son sahne kurulur. Light son kez deftere bir isim yazarken kendinden emin gülümseyerek ölüm fermanını sunar. Ama bu defa isim sahte deftere yazılmıştır. Defter işe yaramaz ve Light'ın gözlerindeki tanrısal parıltı yerini panik ve inkara bırakır. İzleyicinin gözünde artık o karizmatik tanrı değil, kaçan, yalvaran, düşen bir çocuktur. Ryuk defteri geri alır ve sözünü tutar. Seni ben öldüreceğim demiştim Light. Ve böylece Tanrı ölür. Geride kalan ise yalnızca bir ismin karalanmış gölgesi.
Bölüm dört. Tanrılar, gölgeler ve kuklalar. Bir hikaye ancak karakterleri kadar güçlüdür. Death Note ise karakterleriyle yalnızca güçlü değil, zihin açıcı, karanlık, çelişkili ve unutulmazdır. Her biri yalnızca bir rol değil, aynı zamanda bir felsefeyi de temsil eder. Kimisi aklı, kimisi duyguyu, kimisi adaleti, kimisi kaosu ama hepsi gölgelerin içinde konuşur. Light Yagami. Dışarıdan bakıldığında ideal bir genç, başarılı, zeki, yakışıklı ama içten içe çürümeye hazır bir tohum. Light defteri ilk eline aldığında iyi niyetlidir. Ancak çok kısa süre sonra ben yeni dünyanın tanrısı olacağım diyerek tanrı kompleksine başlamıştır bile. Onun hikayesi aslında bir trajedidir. Dünyayı daha iyi bir yere getirmeye çalışan bir çocuğun güç zehirlenmesiyle canavara dönüşmesi. Karakterin psikolojik teması narsist kişilik bozukluğu, üstünlük kompleksi. Felsefesi ise güç kimdeyse adalet ondadır. Tasarımı ise steril, düzenli, çizgileri sert, zihinsel kontrolün fiziksel temsilidir aslında. L, tuhaf, kambur, şeker bağımlısı, çıplak ayaklı bir deha. Ama tüm bu garipliklerin ardında dünyayı bir satranç tahtası gibi gören bir gözü vardır. L, Light'ın karizmasına karşı bir tür anti karizma ile hareket eder. Sessizdir ama sözleri keskindir. Sorgulayıcıdır ama bazen çocuk gibi savunmasız kalır. Bu karakterin psikolojik teması ise sosyal izolasyon, obsesif davranışlar. Felsefesi ise adalet kişisel bir his değil, ölçülebilir bir akıl işidir. Tasarımı dış görünüşünde dağınık ama bakışlarında mutlak odaklanma vardır. Misa Amane. Misa dışarıdan gotik estetiğiyle dikkat çeken, enerjik ve hayranlık dolu bir genç kızdır. Ama içsel dünyasında trajediler örülmüştür bile. Ailesi cinayete kurban gitmiştir. Kira sayesinde intikam almış ve bu adaleti getiren kişiye kendini adamıştır. Misa'nın göz anlaşması yapması, onun ömrünün yarısını vermesi, onun bu bağlılığının sembolüdür aslında. Aşkla örülmüş bir intihardır belki de. Misa'nın psikolojik teması ise bağımlı bir kişilik yapısı, kimlik bulanıklığı vardır. Felsefesi ise hayat sevdikleri için feda edilebilecek bir şeydir. Tasarımı ise gotik bir lolita tarzı, çocuklukla karanlık arasında kırılgan bir çizgidir aslında. Ryuk, o ne iyidir ne kötüdür. Ne yardımcı olur ne de engel olur. O sadece izler. Tıpkı bizim gibi. Shinigami'lerin dünyasında sıkılmış bir tanrı aslında ve dünyayı yeniden eğlenceli bulmak için bir defter bırakır. Onun için Light sadece bir oyuncudur ve oyun bittiğinde zarifçe kapanışını yapıyor. Bu karakterin psikolojik teması ise nihilizmdir. Felsefesi insanlar ilginçtir çünkü her zaman aynı hatayı yaparlar. Tasarımı ise çürümüş bir meyve gibidir. Grotesk ama dikkat çekici.
Near ve Mello. L öldüğünde geriye yalnızca bir miras kalır. Near ve Mello L'in mirasını ikiye böler. Near, mantığın soğuk formülü, sessiz, stratejik ve duygusuzdur. Mello ise hırsın ateşidir. Agresif, duygusal, kaotik. İkisi de L değil ama ikisinden biri L'in eksik parçasıdır. Light bu parçalanmış güce karşı artık zafer kazanamaz. Psikolojik temaları ise şunlardır. Near, Asperger yelpazesinde davranışlar, analitik soğukluk, Mello ise hırsla örülmüş bir kimlik arayışı. Felsefeleri Near bilgi düzen getirir. Mello için ise zafer için her risk alınması gerekiyordur. Tasarımları ise Near beyazlar içinde sessizliğin simgesi, Mello ise siyahlar içerisinde çarpıcı gözler, patlamaya hazır bir enerji gibidir. Ama bu karakterlerin hepsinin bir ortak noktaları vardır. Her karakter Death Note evreninde kendi ahlaki yolculuğunu yaşar ama hiçbirisi kusursuz değildir. Hiçbiri tamamen haklı ya da haksız da değildir. Ve belki de bu yüzden Death Note sadece bir hikaye değil, bir insanlık aynasıdır. Bölüm beş. Tanrılık kompleksinden günaha. Death Note'un felsefesi, psikolojisi ve sembolizmi. Bir insan ölümün kararını verdiğinde artık insan mıdır? Yoksa deftere düşen her harf onun tanrılığa adım adım yaklaştığı bir an mıdır? Ya da daha derin bir uçuruma mı sürükler o kişiyi? Death Note yalnızca bir polisiye manga değildi. Bir distopya, bir fantastik evren hiç değil. Death Note insan doğasının karanlık monoloğudur aslında. Bu monologda her karakter bir cümle, her sahne bir soru, her ölüm bir suskunluktur. Light Yagami'nin trajedisi yalnızca kötülüğe karşı savaşan bir dahinin hikayesi değil. O, tanrılık rolünü üstlenen bir insan, adım adım yok oluşunun bir simgesidir. İlk sayfalarda masum bir idealizmi vardı. Ben bu dünyayı daha iyi bir yer yapacağım diyordu. Ama zaman geçtikçe o idealizm yerini şu cümleler almaya başladı. Ben bu dünyanın tanrısı olacağım. Nasıl bir dönüşüm var burada, farkında mısınız? Bu dönüşüm yalnızca bir güç yozlaşması değil. Aynı zamanda kişiliğin parçalanmasıdır. Tanrılık kompleksi modern psikolojide kişinin kendini mutlak doğru kabul ettiği bir saplantıdır. Light karar verirken ne vicdan taşır ne de bir empati. O yalnızca kendi haklılığına tapar. Bu yüzden en büyük düşmanı el değildir, kendi yansımasıdır. Aynaya her baktığında biraz daha az insan, biraz daha çok tanrı görür. Ve bir gün o aynaya baktığında yalnızca boş bir bakış görür. Death Note'un en çarpıcı yönlerinden birisi adaletin tek bir biçimde sunulmamasıdır. Bu evrende herkes kendi doğrularının sahibidir. Adalet salt bir hakikat değil, bakış açısına göre değişen bir aynadır. Light için adalet suçların ölmesi. L için adalet gerçeğe kavuşturmak ve sistemin dışına çıkmamak. Misa için adalet sevgiyi korumak. Ryuk için adalet o hiç yok ki. O yalnızca eğlence arıyor. Bu çoğulluk izleyiciyi sürekli bir karar vermeye zorluyor. Kime hak vereceğim ya da kimi suçlayacağım?
Ama her zaman karar verirsen karakter değişir, bilgi artar, duygu devreye girer ve yeniden düşünmek zorunda kalırsın. İşte bu yüzden Death Note seni yargılamaz. Seni kendi zihninin labirentlerine bırakır. Ve çıkışı da senin bulmanı ister doğal olarak. Karakterlerin hiçbiri de düz değildir. Her biri bir kırılma noktasında, bir eksiklikten, bir çocukluk hayalinden doğar. Light, yüksek beklentilerin altında ezilmiş bir çocuk. Boşluklarla dolu bir zihne sahip. Dünyaya hükmetmek istemez. Dünyada bir iz bırakmak ister aslında. Otoritenin çocuğudur. Sistemin ürünüdür. Ve bu sistemi kendi yönetimiyle temizlerken onu yeniden kurar. Hem de daha korkunç şekilde. L ise sosyal ilişkilerden yoksundur. Dünyayı sadece zekasıyla kavrayabileceği bir yalnızlıktır aslında. Onun için her insan bir değişkendir. Empatiyle değil ama analizle yaklaşır. Misa, ailesi katledilmiş bir çocuğun sevgiyi saplantıya dönüşmüş bir halidir. Light'a bağlanmaz. Kurtarılmaya ihtiyaç duyan bir tanrıyı seçer aslında. Ryuk, nihilizmin vücut bulmuş halidir. Ona göre ne iyilik vardır ne kötülük. Sadece sıkıcı olan ve ilginç olan vardır. Ve insanlık her zaman ilginçtir. Bu karakterler aracılığıyla izleyiciler, yani biz de kendi karanlığımızla yüzleşiriz. Çünkü hepimiz bazen Light kadar haklı, bazen Misa kadar kör, bazen L kadar da yalnızız. Ve bazen Ryuk kadar da umursamaz olabiliriz. Death Note sembollerle örülü bir eserdir aslında. Her detay bilinçli bir tercih, bir mesajdır. Örneğin elma. Ryuk'un elması Adem ile Havva'nın yasaklı meyvesidir. Bilginin bedeli Tanrı'nın gazabıdır. Light bu elmayı yer. Ama yediği şey bilgi değil, kibirdir. Ve her ısırıkta biraz daha uzaklaşır insan olmaktan. Defteri ele alalım. Defter yalnızca bir araç değil, bir aynadır. Kimin eline geçerse onun karakteri ortaya çıkar. Bazıları onu bir silah yapar, bazıları ise bir mesaj. Ama asla kimse masum değildir. Yazmak bir karardır ve her karar bir yargıdır. Her isim bir günahın baş harfleriyle işlenmiştir. Gözü örnek alalım. Shinigami'lerin gözü insanlara hakikati gösterir. Ama bunun bedeli ömrünün yarısı. Çünkü gerçeği bilmek daima bir şeyler eksiltir. Misa gözü alır, Light almaz. Çünkü Light için bilgi değil, kontrol önemlidir. O görmeye değil, görülmeye istiyor. Tanrılar karar verir. Çünkü tanrılar görünmezdir. Peki, gözetim toplumu? Death Note bir gözetim distopyasıdır. L kameraları izler, Light defterle karar verir. Shinigami'ler yukarıdan bakar ve halk Kira'nın karakterini izlerken sessizce onaylar. Bu toplumun aynasıdır aslında. Medya, sistem, algoritma, herkes bizi izliyor. Ve biz Light gibi olmasa da kendi küçük defterlerimizde yargılanıyoruz. Yorumlarda, haberlerde, bir tweette, bir Instagram postunda, her biri küçük bir defter satırı aslında. Death Note'un asıl gücü hikayesinde değil, hikayenin içinde sakladığı yankılarda yatıyor. Bu bir soru değil. Eğer defter senin elinde olsaydı kullanır mıydın? Asıl şimdi soru geliyor.
Ve ne zaman dururdun? Ve sonunda defter yere düştü. Boş bir sınıfın soğuk zeminine, her şeyin başladığı o yere ve her şeyin bittiği o ana. Light Yagami bir zamanlar adaletin yeni adıydı. Şimdi gözleri boşluğa bakan bir çocuğun gölgesi. Ne bir tanrı kaldı geriye, ne de bir kurtarıcı, ne de bir kahraman. Sadece bir isim. Ve o isim artık yalnızca ölümün sessizliğiyle yankılanıyor. Ryuk defteri aldı, sözünü tuttu. Seni ben öldüreceğim Light. Çünkü Shinigami'ler asla sevmez, bağlanmaz, sadece izler. Ve bir insan tanrı olmaya kalktığında oyunun bittiğini anlar. Death Note bir hikaye değil, bir uyarı aslında. Güç ahlakı aşarsa, bilgi merhameti yok ederse, adalet kişinin inancına dönüşürse, işte o zaman insanlık defterinin sayfaları tek tek yanmaya başlar. Ve şimdi bu videonun sonunda izleyici olarak sana şunu sormak istiyorum. Eğer Death Note defteri senin önüne düşseydi, ilk kimin ismini yazardın? Ve son isim kendi adın olur muydun? Death Note'un hikayesini ve felsefesini nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.